Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda eşdeğer devre çıkarılmasıyla ilgili 3. sorumuzu çözeceğiz. Şimdi bu soruyu ben kısaltarak yazdım. Hemen size izah edeyim. Motorun etiket değerleri şunlar alınmış. Yıldız bağlı 5 beygir gücünde 60 Hz, 115 volt, işte 8 kutuplu 3 fazlı bir asenkron motorumuz var. Bunlar etiket değerleri. Bu motorun gene biliyorsunuz yıldız bağlı diye yazıyor burada. Stator 2 faz ucundan ölçülen direnç değeri 0.128 ohm olarak bize verilmiş. Ne anlama geliyordu bu? Köprüler sökülmemiş. Sadece motorun gerilimi durdurulmuş. İki faz ucundan direnç değeri ölçülmüş. Yıldız köprüler varken 0.128 ohm. Sıcaklık belirtilmiş mi? Belirtilmemiş. Belirtilmemişse kaç derece kabul edecektik bu ölçülen değeri? 20 santigrat derece de ölçülmüş diye kabul edecektik. Hemen boş çalışma deneyi yapılmış. Boş çalışma deneyinde hiç gene sıcaklık değeri veya kısa devre deneyinde hiç gene sıcaklık değerlerinden bahsedilmemiş. Demek ki bunlar da gene yapılan değerler 20'şer santigrat derecede yapılmış kabul edeceğiz. Bu ilk bakacağımız değerler. Boş çalışmadaki hat, faz ve hat gerilimi bir fazın gücü artı bir fazdan geçen akımı buraya bize verilmiş deney sonuçları olarak. Kilitli rotor deneyi yapılmış. Faz gerilimi bize verilmiş burada. Fazdan geçen akım verilmiş. Bir fazdan geçen akım. Bir de burada ne yazıyor? Bir fazdan çekilen güç bize verilmiş. Dikkat ederseniz motorumuz yıldız bağlı. Bu değerlere göre hemen çözüme geçelim istiyorum. Birinci bulacağımız işlem neydi? Stator faz etkin direnç değeriydi. Yani RS idi. Artık başlık yazıp işlemi uzatmayayım. Şimdi burada yıldız bağlı demiş ve statorun iki faz ucundan ölçülen direnç değeri denmiş. Şöyle soru da görünsün şurada. Şimdi yıldız bağlantıda ölçülen direnç değeri ne yapıyorduk biz? 2'ye bölüyorduk. RS eşittir diyordum. Ölçülen doğru akım direnç değeri bölü 2 çarpı 1.3. Bu şekilde işlem yapacağız. Bunu bir de 1.3 ile çarpmamız gerekiyor. Neden çarpmamız gerekiyor? Buradaki değeri bizim neye çevirmemiz için?
Alternatif akımdaki karşılığa çevirmemiz için buradaki direnç değeri bize gerekiyor. 1.3 ile çarpmamız gerekiyor. Hemen yapalım bu işlemi. 0. RS kaç? 0.128 bölü 2 çarpı 1.3 dersek buradan RS'yi kaç buluruz? 0.083 buluyorum. 0.083 ohm. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Deney 20 santigrat derecede yapılmış denmiyor ama denmezse 20 santigrat derece kabul edecektik. Bana her zaman 75 santigrat derecedeki değerler lazım. O zaman bu 20 santigrat derecedeki değer olarak kabul ediyorum. Ben bir de bunun 75 santigrat derecedeki değerini bulmalıyım diye düşünüyorum. Hemen RS'nin 75 santigrat derecedeki değeri. 20 santigrat derecedeki değerini yazıyorum buraya. 0.083. Açıyorum bir köşeli parantez. 1 artı alfa vardı hatırlarsanız. Formülü yazmıyorum artık buraya. Bir önceki derse bakabilirsiniz. Uzama katsayımız vardı. 0.00393. T2 eksi T1'di. T2'miz her zaman bizim 75 derece oluyor. İlk sıcaklıkta verilmezse 20 kabul ediyorum. 10 deseydi 10 kabul ederdim buradaki 20'nin yerine. Bu işlemi yapıyorum. Bu işlemi yaparken önce buradan çıkartmayı alın. Daha sonra çarpın, daha sonra toplayın, daha sonra çarpın. Bu şekilde gitmeniz lazım. Sağdan sola doğru bir işlem sırası yapın arkadaşlar. Yoksa sonucu bulamazsınız. Bunun sonucunda RS değeri 0.1 ohm çıkıyor. 75 santigrat derecedeki değer. Dikkat ederseniz. Benim formüllerde veya işlemlerde kullanacağım veya eşdeğer devre çiziminde kullanacağım değer bu. Bakın biraz önce 20 santigrat derece 0.083 olan değer 75 derecede 0.1 ohm oldu. Şimdi ikinci adım olarak boş çalışmadaki değerler. Boş çalışmadaki değerler burada görünüyor artık. Biz ilk önce ne yapıyorduk? Bir boş çalışmadaki güce bakıyorduk. Boş çalışma faz gücü burada bana direkt verilmiş 300 watt bölü faz. Bu elde. İkinci olarak akıma bakıyorduk. Boş çalışmadaki akım direkt bana verilmiş arkadaşlar. Bunu da 10 amper olarak kabul ediyorum. Hiç uğraşmıyorum. Bir fazın gücü ve bir fazın akımını bulduktan sonra hatırlarsanız enerji bileşeni bulmak için bir değer lazımdı bana. Bu da bir boş çalışmadaki demir ve sürtünme kayıplarının toplamı. Bunu nasıl buluyorduk? Toplam kayıptan eksi boş çalışmadaki Bakır kayıplarını çıkarmayı da buluyorduk. Boş çalışmadaki bakır kaybı, tabi gene bir faza ait bakır kaybı. Şöyle yapıyorduk bunu. Şu eşitliği şuraya alayım ben. 300 eksi şu değeri bulurken akımın karesiyle şurada bulduğumuz değeri çarpacaktık. 0,1'i çarpacağım. Kaç akım? 10'un karesi eksi çarpı 0,1. 10'un karesi 100 yapar. İşte 0,1 ile çarparsanız tekrar 10 yapar. 300'den de 10'u çıkartırsanız demir kayıplarıyla boş çalışmadaki demir kayıplarıyla sürtünme kayıplarının toplamı 290 watt bölü faz yapar. Buradan faydalanmak suretiyle enerji bileşeni artık bulabilirim. Enerji bileşeni eşittir diyorduk. Demir ve sürtünme kayıpları boş çalışmadaki bölü U faz. Artık ben U fazı biliyorum. U fazım benim biliyorsunuz burada verilmiş. Kaç verilmiş soruda boş çalışmada? 115 volt verilmiş ama hat gerilimi verilmiş. Yıldız bağlı motorum. Yıldız bağlantı gerilimler eşit değil. Ne yapacağım? 115'i kök 3'e bölmem lazım. IE eşittir diyorum. 290 bölü 115 bölü kök 3. Yıldız bağlı olduğu için bu işlemi yapıyorum. Buradan da sonucum ne çıkıyor? Yaklaşık 4,36 çıkıyor. 4,36 amper. Boş çalışma akımının enerji bileşeni. Bunu bir sonraki derslerde, bundan sonraki derslerde verim konusunda daha da ayrıntılı irdeleyeceğiz. Ne işe yarıyor? Anlamı ne? Vektör diyagramları uğraşacağız. Manyetik bileşene geldik. Boş çalışma akımının bir enerji bileşeni var, bir manyetik bileşen var. Manyetik bileşeni bulmak için boş çalışma faz akımından enerji bileşeni vektörel olarak çıkartıyorum karekök içerisinde. Bu işlemi yapacak olursak onun karesi eksi 4,36'nın karesi. Buradan manyetik bileşeni bulabiliriz. Bu da yaklaşık 9 amper çıkıyor. Artık ben paralel uyartım devresi vardı hani şema çizerken. Daha önceki dersimizden hatırlarsanız en son şemayı çiziyoruz. Buradaki şemada paralel uyartım devresinde bir reaktansımız var. Bir de direnç değerimiz var. Reaktansı bulmak için ne yapıyoruz? Buradaki faz gerilimini bulmuş olduğum akıma, direnç değerini bulmak için faz gerilimini bulmuş olduğum enerji bileşeni akımını oranlıyorum. Faz gerilimimiz 115 bölü kök 3.
IM'yi 9 bulduk. 115 bölü kök 3 bölü enerji bileşen 4,36. X0 buradan 7,38 çıkıyor. R0 buradan 15,24 ohm çıkıyor. Ve boş çalışmayla ilgili benim yapmam gereken işlemler burada sona eriyor. Gelelim. Evet, sorumuz burada gözüksün. Kilitli rotor deneyinde neler bulacağım? Üçüncü deneyden ben neler bulacağım? Üçüncü deney verileri burada. Hepsi faz değerleri. Yani kök 3'e böleceğim. Şöyle yapacağım. Bir sıkıntı oluşmuyor burada. Buradaki UK 26 volt. IK gene faz değeri 32 amper. Bir de PK lazım bana. 570 watt. Hepsi bir faz değeri. Burada gördüğünüz gibi. Ve deney 20 santigrat derecede yapılmış. Bunu unutmayalım. Çünkü 75 diye bir şey söylenmemiş. O zaman ben deneyin yapıldığı sıcaklığı 20 santigrat derece olarak kabul ediyorum. Öyle yapmak zorundayım. Burada neler buluyorduk hatırlarsanız. Eşdeğer empedansı buluyorduk. UK bölü IK. Tabi burada faz değerleri kullanıyoruz ama bunlara faz değerleri verildiği için direkt kullanıyorum artık. İşte 26 bölü 32, bu da 0,81 ohm yapıyor. Hemen şurada eşdeğer direnci bulalım. PK bölü IK'nın karesi. PK bir fazın gücü olacaktı. Zaten o verilmiş bize. 570 bölü 32'nin karesi. Bu işlemi yaparsanız 0,55 ohm olarak neyi buluyorum? Eşdeğer ohmik direnci buluyorum. Bunların vektörel farkını alırsak arkadaşlar eşdeğer reaktansı da bulabiliriz. Hemen karekök içerisinde eşdeğer direnç eksi eşdeğer empedans eksi eşdeğer ohmik direncin kareleri dediğimiz zaman sonuca gidebiliriz. Burada 0,81 eksi 0,55'in karesi. Bunun sonucu olarak da bu 0,59 çıkıyor. Ben bu değeri 2'ye böldüğüm zaman neyi buluyordum hatırlarsanız? Stator ve rotorun reaktans değerlerini eşdeğerde kullanacağım. Reaktans değerlerini buluyordum. Hemen o değerleri bulmak için bu değeri 2'ye bölüyorum. 0,59 bölü 2, o da 0,295 çıkıyor.
Gelelim son kalan değerime. Şimdi son kalan değer R2. R2'yi nasıl buluyoruz? R2'yi bulmak için eşdeğer dirençten bir fazın stator faz etkin direncini çıkarıyoruz. Şimdi buradaki faz etkin direncin 75 derece karşılığını buldum. Eşdeğerinkini bu 75 derecedeki buldum mu? Hayır. Bu 20 derecedeki değeri. 20 santigrat derecedeki değer. O yüzden önce eşdeğer reaktansın 75 derecedeki karşılığını bulup buradaki formüle onu yazmam lazım. RE 75 derece diyorum. İlk değer 0,55. 1 artı 0.00393 75 eksi 20 yazıyorum. Evet. Bu işlemi yapacak olursanız eşdeğer reaktansın 75 derece karşılığı 0.66 oluyor. RE'nin 75 derecedeki karşılığı. Bakın 20 derece 0.55 olan değer 75 derecede 0.66'ya çıkıyor. Demek ki dirençler sıcaklıkla değer değiştirebiliyorlar. Şuradaki formülde artık her ikisinde 75 derecedeki eşitliğini kullanacağım. R2 eşittir 0.66 eksi bulduğum 75 derecedeki değer 0.1. Bu da 0.56 yapıyor. Gene küçük bir yer kaldı ama şöyle yaparak ben size bir eşdeğer devreyi çizmeye çalışayım. Şurada uyartım devremiz var. R0, X0'ımız burada. Burada faz gerilimimiz var. Boş çalışma akımımız, enerji bileşeni, manyetik bileşen, uyartım dirençlerimiz. Burada ayarlı direncimiz, yani mili temsil eden yük direnci. Burası yük direnci. Şu an onu hesaplamıyoruz. O kaymayla bağlı çünkü. Şurası statorun değerleri RS ve XS. Şurası rotoru temsil eden R2 ve X2 kısım olmuş oluyor. U faza ne yapacağız U fazı bulmak için? Kaç volt verilmişti bize? 115 volt yıldız verilmişti. O zaman buraya 115 bölü kök 3 yazıyorum.
Boş çalışma akımımız hat akımına eşitti. Burada kabul ettik bakın 10 amper. IE'yi 4.36 bulduk. IM'yi 9 amper buldum. R0'ı işte 7 kaç? 15 24 ohm. X0 7.38 ohm. RS'yi ilk olarak bulduk. Tabii ki 75 derece karşılığını yazıyorum. 0.1. XS ve X2 birbiriyle eşit. 0.295 bunlar. R2'yi de 0.56 ohm bulduk. Yük direnci artık ileriki konularımızda inceleyeceğiz. Buradaki uyartım devresi her zaman kullanılacak bir devre değil. Genellikle biz hani burada öğrencilerimiz gözü korkuyor. Şu bölümü görmeyeceğiz arkadaşlar. Şu bölümü görmeyeceğiz. Bu bölümü görmediğimiz zaman şöyle yapalım. Eşdeğer temamız şöyle olacak. Burada bir faz gerilimimiz. Bunu görmeyeceğiz. Stator, rotor, direnç değerleri ve bir de yük direnci. Bu da mili sembolize eden. Bu şekilde 5'li bir seri bağlı, birbirine seri bağlı bir elemanlar grubu olarak derslerimizi inceleyeceğiz ama asenkron motorun eşdeğer bir faz eşdeğer devresini çıkarın derlerse bunu yapmak zorundayız. İnşallah bu videomuzla beraber bu bir asenkron motorun 3 fazlı bir asenkron motorun eşdeğer devresinin çıkarılması konusunu artık burada bitiriyoruz. Sizlere artık ödev olarak birkaç tane soru bırakırım. Vizede de bırakırız. Oralarda da çözümü yaparsınız. Bu soruları, bu 3 soruyu inceleyerek dikkat edeceğiniz kısımlar hat gerilimi, faz gerilimi, hat akımı, faz akımı ve deney 75 derecede mi yapılmış? 20 santigrat derecede mi yapılmış? Bunlara dikkat ederseniz ki bu 3 soruda zaten bunlara dikkat edeceğiniz noktalar mevcut. Konuyu rahatlıkla anlayabileceğinizi zannediyorum. Diğer konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.